Merhaba. Diyelim ki e, biraz böyle gergin uyandınız ya da o anda böyle bir içinizde bir anlamadığınız bir stres var ve bunu gidermek istiyorsunuz. Çok basit bir şey yapacağız. Hadi benimle birlikte yapalım. Öncelikli olarak elinizi şöyle yapabilirsiniz. Parmaklarınız ya da bu da olur. Hiç problem değil. Burnumuzdan iki kere derin nefes alacağız ve burnumuzdan vereceğiz. Şimdi burnumuzdan nefes alacağız ve sağ burun deliğimi kapatacağım. Nefesimi tutuyor vaziyetteyim. Kapatacağım ve soldan vereceğim. Kapalı kalacak. Soldan alacağım. Tutacağım. Vereceğim. Dört aşamada alacağım. Dört aşama tutacağım. Ve altı aşamada vereceğim. Bunu dokuz kere yaptığınızda çok daha sakinlediğinizi göreceksiniz. Çünkü sol taraf sakinleştirir, sağ taraf hızlandırır. Çift taraflı sırayla yaptığınızda da dengelenirsiniz. Hadi bu da benden size hediye olsun.